Yarın mı çıkacak?
Evet.
Hiç sormadı mı beni?
Mesele yapma. Yarın gelince her şey değişir. Çok çok iyileşti. Sabah erkenden getiririm eve. Ona karşı biraz daha iyi davranmanı rica etsem. Annen o, yemin ederim çok seviyor seni. Sen tekrar eve döneceksin diye ne kadar heyecanlandı anlatamam. Ne olur bir evlat gibi davran ona. Benim hatırım için.
Kızım. Güzel kızım. Oh. Kızım, canım kızım. Çok özledim seni. Oh.
Açmıştık kızımla. Mutluluktan ne yapacağımı bilmez olmuştum. Fikret'le hayal bile edemeyeceğim kadar iyi dost olmuşlardı. Bütün eski kötü alışkanlıklarını unutmuştu. Arkadaşlarını aramaz olmuştu. Bütün günü bizim aramızda geçiriyordu. Sık sık büroya uğruyor, saatlerce bizimle oyalanıyordu. Bazen Fikret'i ayartıp gezmeye çıkıyorlardı. Hayrola?
Fikret'i ayarttım, Hilton'a gidiyoruz. Aa, hadi.
Nereye gene?
Biz sinemaya gidiyoruz, sen çalış bakalım.
Oh ne ala! Gene nereye?
Evleneceğin erkeği ayartıyorum anne. Beni Boğaz'a yemeğe götürecek. Ne zaman evleneceksiniz annemle?
Babanla ayrıldıklarında mahkeme dokuz ay evlenmeme cezası vermiş annene. Süre doldu sayılır. Niye sordun?
Hiç.
Seviyor musun onu?
O nasıl söz?
Sevginizin şerefine. Ah, sarhoş oldum galiba. Şöyle sakin bir yere gitsek.
Gözlüklerini çıkarsana, gözlerin çok güzel.
Herkes öyle diyor.
Hayatta ilk defa genç olmadığıma yanıyorum.
Ne fark eder ki? Seni hiçbir gence değişmem. Sen bir ilahsın.
Bir genç kızın ağzından bunları işitmek milyarlara değer. Sağ ol.
Nasıl? Beğendiniz mi?
Nereden aklına esti bu kış kıyamette bikini giymek?
Bodrum'a gidiyoruz. Güneşte yanacağım.
Anlamadım.
Hafta sonu biraz dinlenmek istersin diye düşündüm. Sen de bir şey söylesene.
Doğru söylüyor. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var.
Siz istedikten sonra. Ben de hazırlık yapayım.